Merhaba, şimdi size elimdeki bu üçlü set gold kapaklı, yüksek kaliteli kokusuz küllüklerden bahsedeceğim.
Yüksek kaliteli sert plastik malzemeden üretilen gold küllük setimiz günlük kullanım için mükemmeldir. Rüzgardan etkilenmediği için dış mekanlarda da kullanılabilir. Koku vermeyen yapısı ile sigaranızı söndürmeden direkt içine atma imkanı sunuyor. İç mekan kokularını ve dumanı ortadan kaldırır. Mükemmel renkleri ve gold kapak tasarımı sayesinde bir aksesuar gibi görünecek şık bir hava katacaktır. Şu an dokusunu görmenizi o kadar çok isterim ki bu mat gold kapağı ve altının uyumu öyle kaliteli görünüyor ki yakından görmenizi gerçekten çok isterdim. Kapağı sıkıca oturur, kendiliğinden ayrılmaz. Büyük hacmi ile uzun süreli kullanım sunar. Sunumlarınızın yanında da rahatlıkla kullanabileceğiniz şık bir tasarımdır. Ürünümüzün boyutları 8'e 12 santimdir. Malzemesi plastik olup oldukça sağlamdır.
Siz de eğer bu muhteşem görünümlü, yüksek kaliteli, kokusuz küllüklerimize sahip olmak istiyorsanız hemen satın alabilirsiniz.